Evet, Atom Market kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Dell P2422HE 24 inç monitörün kutu açılımı ve tanıtımını yapacağız. Evet, ürün içinde kurulumla ilgili olan bir katalog mevcut. Şu şekilde kitapçıkları mevcut. Şurada kablo toplamak için olan bir kuşak var. Bir adet DisplayPort kablosu çıkmakta. Mini değil, normal DisplayPort. Bir adet Type-C kablosu çıkmakta. Bir adet power kablosu mevcut. Burada ayak kısmımızın tabanı olan stand mevcut. Şu şekilde amortisör ayağımız mevcut. İşte Dell P ve U serisindeki en büyük özellik şunun yukarı aşağı doğru uyuması, gitmesi. Burada da yine monitörümüzde power girişi mevcut. Şurada HDMI, burada DisplayPort. Burada DisplayPort, tekrardan ikili DisplayPort mevcut. Şu koruma şeyi. Burada Type-C girişi mevcut.
Burada USB girişleri mevcut. Burada da USB, burada da Ethernet girişi mevcut. Şu altta iki tane USB mevcut. Şu şekilde üst ve yanlar çerçevesi, sadece alt kısımda bir çerçeve mevcut. Şimdi ayak kısmında kurulumunu yapalım. Şu şekilde alttan vidası mevcut. Elle sıkıyorsunuz. O kendisi buraya oturuyor. Hatta şöyle yapalım, daha rahat olacak. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Şu şekilde arkasının görünümü mevcut. Çıkarken çok rahat şu şekilde şu mandala basıp çıkarabiliyorsunuz bu şekilde. Takarken de yine aynı şekilde şu şekilde takabiliyoruz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yükseklik ayarı mevcut.
Evet. Sizlere Dell P2422HE ünitesinin tanıtımını yaptık. Gördüğünüz gibi hem amortisörlü ayak ve 180 derece çevrilebilen ekran var dikey ve yatay kullanmaya. Bunun bir özelliği de birden fazla monitörü birbirine bağlayaraktan Type-C üzerinden ya da arada Dell'in işte VD19 Dock Station dediğimiz ürünleri var. Onları kullanaraktan kendi monitörünüze bağlayıp çok ekran kullanabilirsiniz. Ya da direkt iki ekranı yan yana iki desktop gibi kullanabiliyorsunuz. Genelde kodlama işi ve grafik işiyle uğraşan çoklu ekran ihtiyacı olan arkadaşlar için güzel bir çözüm olmuş oluyor. Ürün hakkında sormak istediğiniz soru ya da görüşleriniz varsa bizlere videoda yorumda bulunaraktan iletebilirsiniz. İyi günler diliyoruz.